Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalnızca 3 malzemeyle 30 kalorilik harika bir çorba tarifi yapacağız. Tadına bayılacağınız bu lezzetin gelin birlikte malzemelerine bakalım. Gerekli olan malzemeler: 1 adet soğan, 1 adet kabak ve 4 yemek kaşığı kırmızı mercimek. 3 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben 4 kullanmayı tercih ettim. Güzelce soyduğumuz soğan ve kabakları, ilk olarak soğanları küp küp şeklinde doğruyoruz. Ne çok küçük doğradım ne çok büyük doğradım. Ama dilerseniz bu kıvamda ya da daha küçük şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ne kadar blenderdan geçirecekseniz de iyice ezilmesi gerekiyor. Eğer pütürüklerini sevmiyorsanız tabii ki. Yaklaşık 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı koyduğumuz tenceremize küp küp doğradığımız soğanları da ilave ediyoruz. Soğanları ilave ettikten sonra şimdi kabağımızı da güzelce küp küp keselim. Evde gerçekten herkesin favorisi olacak bir çorba. Tadına bayılacaksınız. Yerken içerisine nane, pul biber, isterseniz dereotu da katabilirsiniz. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. Kavurduktan sonra üzerine kabaklarımızı ekliyoruz. Kabaklarımızla birlikte birazcık daha sotelenmesini bekleyeceğiz. Ve güzelce sotelenen kabak ve soğanlarımızın üzerine kırmızı mercimeğimizi de ilave ediyoruz. Yaklaşık 1-2 dakikada bu kendisi kavrulacak. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. 3-4 su bardağı suyumuzu ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Zaten anlayacaksınız kabaklar yumuşayacak, mercimek de tam kıvamında olduğu zaman güzelce blenderdan geçirmeye başlayacağız. Blenderdan geçirmek sizin tercihinize kalmış. İster pütürük seversiniz, ister normal seversiniz. Ve harika 30 kalorilik çorbamız hazır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.